Şunlara bakar mısın abla? Çok güzel yani hem renkleri muhteşem. Bak seninki o rujunun renginden.
Ay ruj da ruj. Çok meraklıysan kendin sür.
Ben süremem. Şimdi abla Esat Naci Hoca gibi değil. O doğal güzellikten hoşlanıyor. Benim gibi rujsuz işte bu şekil.
Öyle deme Gülben. Safiye'nin de güzelliği çok doğal bir güzellik.
Doğru.
Hiçbir ruj bu gerçeği örtemez ki.
Naci uyuma sen şuna, ne olur cevap verme.
Heh, bir de Esat neden hoşlanır abla biliyor musun? İyi araba kullanan kızlardan. Hadi ver anahtarımı, çok heyecanlıyım, ben bir bakacağım. Hadi hadi hangisi?
Hangisi şu senin galiba?
Şu mu benim? Bu benim evet.
Evet. Naci bunun anahtarı nerede?
Bak şurada Safiye.
Ha şu kilit aç. Bu mu?
Hı hı, evet.
İnanılmaz bir şey.
Bak şimdi onu şöyle. Biliyorsun zaten.
Pis çünkü. Arabada, direksiyonda, kapısı da. Yani ben pis dokunamam ona. Söz veriyorum baba. Yüzünü kara çıkartmayacağım.
Şimdi özgür olma zamanı. Bu ailenin bütün yükünü hep sen omuzladın. Şimdi özgür olma zamanı kızım. Dilediğin yere dilediğin zaman gidebilmen dileğiyle.